Nişanlılık dönemi artık yavaş yavaş bitiyor biliyorsun. Değil mi?
Ne oluyor lan burada?
Ha! Ha! Bu kim be? Ha? Efe? Ne işin var oğlum senin burada?
Asıl senin ne işin var burada be? Ben kız arkadaşımı almışım, evime gelmişim. Ne diyorsun ya?
Allah Allah! Sen kız arkadaşını aldıysan biz de nişanlımızı aldık geldik oğlum. Hem nereden sizin eviniz oluyor? Burası bizim evimiz oğlum ya.
Heh, yok ya, sen öyle zannet. Bu evi annemler tuttu oğlum. Bu evi annemler tuttuğuna göre bu ev bizim evimiz. Siz de hanımefendiyle evlenince bir köşesinde karı koca takılacaksınız. O kadar.
Ne?
Ya yok öyle bir şey ya.
Ya?
Anne?
Ba?
Üstüme iyilik sağlık. Çocuklar?
Ne oluyor lan burada sıpalar?
Üzülme sen, tamam mı? O beğendiğimiz şeylerin hepsinden senin de olacak. Hem anneanneyle ben sana daha güzellerini öreceğim. Hı?
Üzülmesine gerek yok aslında. Ona istediği her şeyi verebilecek bir babası olduğundan da bahsettim mi?
Murat, ne işin var burada senin?
Ne işim var burada benim? Dayanamıyorum artık Canan. O telefon konuşmasından sonra hiçbir şeye katlanamaz oldum. Kalktım geldim işte buraya. Buradayım.
Peki, geldiğin iyi oldu. Ben bu pis paralarını Deniz'e geri vermek istedim ama çocuk haklı olarak almak istemedi tabii. Al şu paralarının tek kuruşuna bile dokunmadı.
Canan saçmalama. O para ne senin ne benim. O para bebeğimizin, anlıyor musun? Koy onları yerine.
Ya sen ne biçim bir adamsın ya? Ne cesaretle kalkar buraya gelirsin ha? Ya hiç mi korkmadın annem gelir yine yakamıza yapışır diye ha?
Bana bak, benim kimseden korkum yok, tamam mı? Kendi çocuğumun benden saklanmasına da göz yumamam. Sorumluluklarımdan hiçbir zaman kaçmadım ben. Yine mi para? Çıkarma şunu. Koy onu diyorum.
Ya al şu paraları, nereye gideceksen defol git artık Murat.
Ya saçmalama, koy onları.
İstemiyorum dedim Murat, bırak.
Nasıl istemezsin ya? Bırak, bırak diyorum sana ya. Al.
Bilal.
Bırak ulan bacımın çantasını, bırak!
Bilal.
Müsait bir yerde inebilir miyim? Ya ne oluyor ya? Ya açsana kapıyı. Ya nereye gidiyoruz? Açar mısınız kapıyı? Ya ineceğim diyorum, açsana ya. Ya durdur şu arabayı, ineceğim diyorum sana ya.
Bak bu ikisi erkek. Biri Deniz, öteki de Efe.
Şu tombul ve pörtlek gözlü de herhalde Aslı. İsabet olmuş. E hani ben? Hani ben de vardım? Nerede?
O sensin zaten Mine. <laughs> Aslı olan bu sabah öldü.
Salak kız ya. Benzete benzete nasıl dolağa benzetmiş.
Neyse Mine. Evet. Seni dinliyorum. Neymiş bakalım bu benimle konuşmak istediğin çok önemli şey?
Bak Deniz. Bu sana söyleyecek olduğum şey aslında benim için hiç de söylemesi kolay bir şey değil. Yani bunu benden duymanı inan hiç istemezdim.
Ne oluyoruz Mine?
Bak, öncelikle bu söyleyeceğim şeyin ikimizin arasında sır olarak kalması gerekiyor. Yani ve bu konuda bana söz vermeni istiyorum.
Of Mine. Tamam uzatma istersen.
Hayır ya söz ver lütfen. Çünkü bunu benden duyduğun zaman benim belki de kötü biri olduğumu düşüneceksin ki öyle biri değilim. Yani eğer kötü olsaydım ben bu duyduğumu gider bir başkasına söylerdim, başka türlü kullanırdım. Ama ben bunu sana söylüyorum. Çünkü senden başka kimseye söyleyemem. Ve eğer sana söylemezsem bir daha senin yüzüne bakamam.
Pekala söz. Evet söyle bakalım neymiş bu sır?
Deniz, korkarım Canan'ın bebeğinin babası senin baban. Hatta korkarım değil eminim. Ben onları konuşurken duydum. Çok üzgünüm.
Anne!